Şimdi sualim var size. Allah musibetleri niye bize ulaştırıyor? Kim söyleyecek? Sevgili kardeşlerim, okul hayatımızda bazen bazı derslerden böyle tembellik yapar, ihmala kalırız. Öğretmenler de kurtarma imtihanını yaparlar. Musibetlerle kurtarma imtihanları arasında bir ilişki var mı? Evet. <laughs> Evet. Musibetlerin hepsi bizim için bir kurtarma imtihanı.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler.
Onun için zahitler musibeti neye tercih ederler? Musibetsizliğe. Musibetsizlik bir faydaya ulaşmaktır. Mesela geliyor kişi sana bir hediye alıyor. Hediye alan derecet kazanıyor. Tamam, köşeye dönüyor ama sen bir faydaya ulaşıyorsun. Derecet kazanmıyorsun. Eğer birisi gelip sana bir tokat atarsa. Tamam. <laughs> O derecet kaybediyor ama sen ne oluyorsun? Sen derecet kazanıyorsun.
Neylerse güzel eyler.
Şimdi diyeceksiniz ki ya ne olacak? Kazansan da kaybetmesen de ne var? Ahiret hayatınızla dünya hayatınızı mukayese edin. Ahiret hayatı sonsuz. Dünya hayatı da üç günlük. Üç günlük dünya menfaati mi? Yoksa sonsuz ahiret hayatı mı? Hangisi? İşte sonsuz ebedi hayatı tercih edenler onlar musibeti musibetsizde tercih ederler. Allah onları kaybettiklerini tekrar onlara kazandırtmak istiyor.
Hak'tandır o reddetme, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.